Profesör Doktor Adnan Karaismailoğlu ile beraberiz. Kendisi Mevlânâ Araştırmaları Derneği Başkanı. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Efendim hoş bulduk. Sizlerle neşe bulduk efendim.
Biz de sizinle neşe bulduk efendim. Şeref verdiniz programımıza. Bugün e, Mevlânâ evet. üzerine konuşacağız sizinle. Muhammed Celaleddin'i, yani kendisine verilen ismiyle Mevlânâ Celaleddin Rumi'nin kim olduğunu konuşacağız. Evet. Biraz kısaca bahsedin hocam. Zaten hepimiz biliyoruz, tanıyoruz ama biraz da sizden dinleyelim.
Evet. Evet doğrudur. Tabii ki dinleyicilerimiz arzu ettiklerinde onun hayat hikayesiyle ilgili malumatlara kolaylıkla ulaşabiliyorlar.
Kesinlikle.
Özellikle günümüzün şartlarında. O Mevlânâ Celaleddin Muhammed bin Muhammed Er-Rumi, El-Belhi ve El-Konevi diye aslında kitaplarda üç tane bağlı bulunduğu bölgeye e, nispetle atıfta bulunarak anılabilmiştir.
Evet.
Rumi Anadolu için kullanılıyordu geçmişte. Rum kelimesi, Rumi de Anadolulu yani Rum ülkesinden manasına geliyordu. Belhi de Belh'te doğduğu için o anlamda taşıyordu. Ama bugün pek kullanılmayan El-Konevi yani Konyalı e, e, sıfatı da adının etrafında yıl, asırlar boyunca kullanılmıştır.
Evet.
Onu da ifade edelim. Onun e, Anadolu ile bu büyük beraberliği on yaşı civarında başladı.
Evet.
Ve altmış altı yaşında dünyaya gözlerini kaparken geride büyük bir dost halkası, muhabbet halkası bıraktı ve de altmış altı bin beyit kadar tutan Mesnevi ve Divan-ı Kebir'i geride bıraktı.
Evet.
beş yüz sayfa kadar da e, Fihi Mafih, Mecalisi Seb'a ve Mektubat isimli eserleri bulunmaktadır. Ama elbette ki kişileri kalıcı yapan onların bilgileri, görgüleri ve anlayışlarıdır.
Kesinlikle.
Ve kendisi de ifade eder ki, hayattayken bunu kendisi ifade etmiştir. Kişi insanları bilgili, adaletliydi diye anarlar. Boyluydu, güzeldi diye anmazlar.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir bilgi ve irfan kaynağı olduğu için biz onu şimdi anmaktayız.
Kesinlikle. Sadece biz değil, dünyanın tamamında, dünya kamuoyunda evet. aslında anılıyor.
Evet.
Değil mi? Neden bu kadar evet. önemli oldu bizim için bilgisi, ilmi, evet. irfanı? Sadece bizim için değil, dediğim gibi dünyaya da mal oldu.
Evet.
Nedendir?
Şimdi bakınız biz onun biraz büyükçe adını söyledik.
Evet.
Rumi dendiği anda bütün batıda Mevlânâ Celaleddin alınıyor. Sadece Rumi kelimesi. Anadolu'da Mevlânâ dendiğinde sadece o anlaşılıyor. Doğu'da daha yaygın şekliyle yani İran, Afganistan, Pakistan gibi orada Mevlevi dendiğinde Mevlânâ anlaşılıyor. Bu kadar büyük bir e, ün ve san bıraktı.
Evet.
Efendim dini kaynaktan gelen bilgileri kendi döneminde yani on üçüncü asırda Yeni bir açıklama usulüyle, yöntemiyle, gülümseyen yüzüyle ve örne- hikayelerle örneklendirerek anlattı. Kişileri ikna ettiği anlaşılıyor. Ve bugün de metni okuyan kişi ikna oluyor.
Evet.
Nasıl ikna oluyor? Çünkü orada temel düsturları koyuyor. Mesela sevgili gençlerimiz birçok dille karşı karşıya geliyorlar. Öğreniyorlar ve seviniyoruz. İki dil, üç dile doğru gidiyorlar. Ben de onun kelimelerinden birkaçını söylesem mahsur olmaz herhalde.
Lütfen, lütfen. Estağfurullah, şeref duyarız.
Mihri rikkat vesfi insani buvet. Haşm-ı şehvet vesfi hayvani buvet. Tam bir metin, bir slogan vari. Duvar yazısı gibi. Sevgi ve incelik insan özelliğidir. Öfke ve yersiz istek hayvan özelliğidir.
Hayvan özelliğidir. Evet.
Bu kadar net var. Veya bir başka beytinde diyor ki, olgun kişilerin işi açıklık ve samimiyettir. Alçak kişilerin işi hile ve arsızlıktır.
Evet, ne kadar güzel söylemiş.
Evet.
İşte hala on üçüncü yüzyıldan bugüne kadar gelirken bile hmm. hiç değişmeyen, e, sizin de dediğiniz gibi çok belirgin noktalara değinen ve bunu güler yüzüyle söylediği için sanırım hem bizde hem dünya kamuoyunda yer kazanıyor Mevlânâ. Mevlânâ'nı deyince tabii aklımıza en çok bir de sema geliyor.
Evet efendim.
İnsanların da çok merak ettiği bir şey hocam. Sema nedir?
Evet. Sema bu dünya his ve duygularından sıyrılıp mana dünyasına geçmektir.
Evet.
Efendim, semada bugün gözüken o çok düzenli giysiler ve hareketler ve musiki, iyice özelleşmiş olan musiki, bir de günümüzün teknik donanımları görselliği çok artırdığı için bu manada biraz geride kalıyoruz. Değil mi? Evet. Spot lambaların altında, kırmızı, sarı ışıklar altında daha da bir güzel görüntüye sahip oluyor. Elbette ki güzel gören güzel düşünür. Ee, yani özen gösterelim ama bütün düşünce ve istek manaya yükselmektir. İnsanoğlunu değerli kılan ruhundaki, manadaki özelliklerdir. Evet. İnsanın ruhu daima yükselmeyi arzu eder, özellikler kazanmayı arzu eder. Bedeni ise pençesini toprağa yapıştırmış, ota üzüme yeşilliğe eder mesela. Dolayısıyla sema bu dünya halinden sıyrılıp bu üst özellikleri hissetme anı. Hatta sema bu dünyadan kopup öteki dünyaya intikal etmektir. Anlatımı böyledir.
Evet.
Kendisi bizatihi söylüyor. Kurban etmektir yeryüzünü, nefsi kurban edip Hakk'a yönelmektir. Bu anlamları düşünmek kaydıyla bu güzel görüntüyü, bu güzel oluşmuş olan mirası korumak ve gözetmek tabii ki güzeldir.
Kesinlikle.
Ama manadan uzaklaşmamamız lazım. Bizim ruh güzelliğimiz çok önemlidir. Merhametimiz, şefkatimiz, yardımseverliğimiz, toplumsal dayanışma, Bunlar çok önemli hususlardır. Evet efendim.
İçinde barındırdığı felsefeyi akıldan çıkarmamak gerekir. Faydası vardır diyorsunuz anladığım kadarıyla.
Elbette.
Ee, bu felsefenin içinde o semazenlerin giydiği kıyafetlerinin, düzeninin, yaptığı hareketlerin bir anlamı var değil mi hocam?
Hmm. Şimdi efendim öncelikle bu kadar hani düzenli bir e, tablo Hazreti Mevlânâ'nın zamanında yoktu. Öyle söyleyelim. O normal günlük kıyafetiyle bir ilahi neşe, zevk duyduğunda buna benzer, bugünküne benzer hareket yapardı.
Evet.
Çevresinde dönerdi, sema ederdi. Ve sema ile kendisinin de birçok ilgili beyitleri vardır. Aslında sema toplumlarda önceden beri var olan, Müslüman toplumlarda önceden beri var olan, asırlar öncesinden itibaren değişik şekillerde mevcut olan, hatta bugün de başka birçok tarikatta mevcut olan bir husustur.
Evet.
Ama günümüzde sema dendiğinde Mevlevi seması hatıra geliyor. Biz şimdi Mevlevi semaını konuşuyoruz.
Evet.
O nedenle böyle. Efendim, semazenin başındaki sikke mezar taşını temsil ediyor.
Evet.
Yani az önce söyledik ya, maddi dünyadan manaya doğru dönüşün, geçişin bir örneği olarak karşımızda duruyor. Onu gördüğümüzde bunu hissetmek adına dünya değerlerine mi özen gösteriyoruz, yoksa manaya mı özen gösteriyoruz? Ekmeğe, tatlıya mı özen gösteriyoruz, yoksa hikmete, bilgiye, görgüye, davranış güzelliğine mi özen gösteriyoruz? Evet. Bunları sorgulayan bir duruştur. Üzerindeki siyah elbise ise onun e, toprağı temsil eder ve maddeyi temsil eder.
Evet.
Ondan sıyrılıp o beyaz örtülerde e, kefeni temsil eder.
Evet.
Ve ölümün yüzünü gülümser hale getirmiştir Mevlânâ. Bir de öyle söyleyelim. Bizim geleneğimizde de hani gelinlikle kefen birlikte o beyaz mefhumuyla beraber değer kazanır. Ama şimdi biz o sevinç ve neşe taşıyan, sonuçta ilahi takdirle gerçekleşecek olan ölümü böyle sevinçle ve huzurla karşılamayı nasıl anlatacağız? Nasıl hissedeceğiz? Bu kelime, yani ölüm kelimesi geçtiğinde bir acılık, tuhaflık mı hissedeceğiz? Yoksa bir huzur ve neşe mi hissedeceğiz? Mevlânâ huzur ve neşe hissedilecek hale getirmiştir onu. Diyor ki bizim ölümümüz ebedi bir düğündür.
Evet.
Biz öldüğümüzde sakın eyvah deme, biz kurtuluşa geçtik der.
Evet.
Yeryüzünde bunun bir alışkanlığını da şöyle öğretir. Ölmeden önce ölünüz ifadesi vardır. Peygamber Efendimizin sözü diye anılır ama tartışmalıdır o kısmı.
Evet.
Ama sufiler, arif kişiler bunu çok işlemişlerdir. Yani derler ki dünya değerlerine itibar etmekten vazgeçmek bu. Yani mala, makama, ünvana, Bedenin isteklerine hayır demek, yeryüzünde ölü gibi yürümek demektir.
Evet.
Ve Mesnevi'de anlatırken der ki, Hazreti Peygamber buyurmuştur. Yeryüzünde yürüyen bir ölü görmek isterseniz Ebu Bekir'e bakınız. Malı, mülkü yok değerindedir. İnancı, bakışı büyük bir dünyaya sahiptir. Esas değer odur. O anlamda semaya böyle anlam katarak bu haz ve düşünceyle, hatta her izleyen kişi şöyle bir dünya meşguliyetlerini kenara doğru bırakıp sakin ve huzurlu bir düşünceye dönebilirse adeta oturduğu yerde sema ediyor olacaktır diyeceğim.
Ne kadar güzel. Çok güzel açıkladınız gerçekten bunu hocam.
Evet. Evet.
Ee, peki Mevlânâ derya deniz dediğiniz gibi yani incele incele açıkla açıkla bitmiyor ama biz acaba Mevlânâ'yı açıklamaya veya onu anlamaya çalışırken onu yanlış anladığımız da oluyor mu?
Evet. Efendim tabii çok E, elbette ki var.
Ya da yanlış anlayanlar var mı?
Yani yeryüzünde Hazreti Mevlânâ'dan çok değişik şekillerde efendim bahsedenler var. Evet. Ama bizim geleneğimizden, yani on üçüncü asırdan ve Anadolu'daki anlayışlarla ulaşanı biz tercih ederek burada telaffuz etmeye, anlatmaya gayret ediyoruz.
Evet.
E, yanlış anlaşılmaların sahipleri kendileri üzülsünler diyeceğim.
Evet.
Yani çok da meşgul olmaya gerek yok ama bu güzel duyguları, anlatımları eğer eksik bırakırsak yazık olan budur.
Evet.
Diyor ki insanlara Allah için iyilik yap.
Evet.
Ya da kendi canının huzuru için iyilik yap. Zira iyilik yaptığında çevrende hep güzel yüzler görürsün. Gönlünden kin sebebiyle gönlüne herhangi bir olumsuz yüz gelmez. Yani iyilik yapan önce kendisine yapmış oluyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ruhsal olarak. Şimdi bunları biz nasıl kenarda bırakalım, değil mi?
Evet.
E, bunların ardında gitmemiz lazım.
Kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle hocam. Peki hocam siz Mevlânâ Araştırmaları Derneği'nin başkanısınız.
Evet efendim.
Mevlânâ'yı e, araştırmak ya da daha fazla insanlara tanıtmak amacıyla yaptığınız projeler var mı? Ne gibi çalışmalar yürütüyorsunuz?
Efendim çok teşekkür ederim bu sorunuz için. Biz genelde hani birazcık bize yakın, bizimle alakalı konuları söylememeye, Hazreti Mevlana'dan bahsetmeye gayret ediyoruz ama bizler
Olsun. Bu da bir şey. Hocam onu da tanıtmak büyük bir e, büyük bir görev.
çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim efendim. Bizler üniversitede öğretim üyesi olan kişileriz.
Melek Nur'un öğrencisiyim.
Ay ay ay.
Melek Nur da öğrencisiymiş. Hocamın arkadan onu fısıldıyor. Ben de öğrencisiyim, ben de öğrencisiyim diye.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Sonra o zaman programdan sonra biz seninle konuşalım Mevlânâ üzerine. Hocamın bilgileri üzerine. Tamam.
Efendim bizler üniversitede görev e, yaparken kendi bilim alanımız Farsça E, Farsça edebiyat, geleneksel e, kültürümüz, Türk dili ve edebiyatı alanlarıyla ilgilenen birisi olarak evet. ifade ediyorum. Aynı çalışmaları bilimsel özellikle bir de e, üniversite dışında da yapalım arzu ettik. Ve o çalışmalarımız sonucunda bugün özellikle Kültür ve Turizm Bakanlığı e, Konya İl Kültür e, Turizm Müdürlüğü'nün yayınladığı ciddi yayınlarımız var. Mesela onlardan bir tanesi Mevlânâ Bibliografyası. Elimizden geldiğince Türkiye'de ve dünyada Mevlânâ hakkında yazılmış olan binlerce makale ve kitabın künyesini bir araya getirdik. Ayrıca Mevlânâ araştırmaları diye değerli öğretim elemanlarının kaleminden çıkmış yazıları bir araya getiren bir seri kitabımız var. En son beşincisi yayınlandı.
Evet.
Ankara'da bu beraberlikleri biz böyle sürdürüyoruz. Kırıkkale Üniversitesi'nde mesleki çalışmalarımızı da sürdürürken bu konularla ilgili ilave çalışmalar yapıyoruz. Çünkü bunlar bizim aynı zamanda yüksek lisans doktora tez konuları olabilecek konuları da içermektedir. Evet. Hazreti Mevlânâ'nın bu anlatımları ve metinleri.
Evet. Peki bu e, sizin de bahsettiğiniz üzere işte bir sürü e, dünya çapında Mevlânâ'ya ait bir sürü e, çalışmayı bir araya getirdiniz ama çok fazla e, yayınlanmış iş var değil mi? Yani Mevlânâ ile ilgili aslında <clears throat> bazıları ne kadar gerek ne kadar gereksiz bilmiyorum ama yanlış bilgiler içeren işler de var değil mi?
Yani mutlaka, ama bu çoğun içerisinde onları çok da önemsememek lazım.
Evet.
Olumlu olanlar ne kadar çoksa onlar o kadar etkisiz hale gelecektir.
Kesin.
Bunu Hazreti Mevlânâ'nın bir sözüyle, iki beytiyle ifade edeyim.
Lütfen. Lütfen.
Diyor ki sözün özü şu, topluma dost ol. Heykeltıraşın taştan yonttuğu edindiği gibi arkadaş edin.
Hı hı.
Zira yolda kervanın kalabalıklığı ve çokluğu yol kesicilerin belini ve mızrağını kırar. Yani iyiler to- toplumumuzda, cemiyette iyilerin kalabalıklığı ve çokluğu art niyetli olanların ümit ve beklentilerini yok eder. Bizler sizlerin bu yaptığı güzel programlar gibi konuyu gündeme getirir, nezih, güzel bir şekilde sunumlar gerçekleştirdiğiniz sürece ve bunlar arttığı sürece elbette ki önde olan bu olacaktır.
Bunları engellemiş.
Kem göz sahibine aittir diyelim, söz sahibine aittir.
Kesinlikle.
Evet, onu hiç o bahsi açmayalım.
Kesinlikle. Tamam.
Evet.
Kapattım gitti.
Peki.
Ee, Gazel okumaları diye bir etkinliğiniz var hocam.
Evet, ne güzel, ne güzel efendim. Çok sevindim. Bizler sekiz yıldır Ankara'da Cuma günleri altı otuzda Kızılay'daki mekanımızda Hazreti Mevlânâ'dan bir gazel diye bir okuma çalışmamız var.
Evet.
Bir saat, bir saat on beş dakika o civarda sürüyor. Ee, okullarından, iş yerlerinden ayrılan arkadaşlardan, neşeli olanlar, bizimle buluşmak isteyenler orada bu şiiri dinliyor, açıklamasını takip ediyor ve öylece dağılıyor.
Evet.
Hafta sonuna çıkıyoruz.
Ayrıca Ankara'da on beş yıldır Mesnevi okumaları vardır. Türkiye Yazarlar Birliği'nde her pazartesi altı buçukta. Ankara'mız evet. çok zengin veya Kadın Aile Gençlik, Kadın Aile ve Gençlik Merkezi e, Diyanet Vakfı'nın bir e, birimidir bu. Yine Kızılay'da, orada da sekizinci yılında Mesnevi okumaları var.
Hı hı.
Cumartesi günü saat on ikide.
Ne kadar güzel.
İstanbul'da onlarca, başka şehirlerimizde birer ikişer böyle okumalar artıyor. E, tanımak adına daha çok okumak, daha çok dinlemek ve yol almak isteyenin yolu açıktır diye büyüklerimiz söylemişlerdir.
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Evet.
Nasıl hocam e, insanların katılımı, ilgi göstermesi okumalara?
Efendim, yani oldukça iyidir, önemlidir diyeceğim. Çünkü bu kadar uzun yıl süren okumalar dinleyicileri olduğu için sürer, değil mi?
Evet.
Bunun hiçbir organizasyonu yoktur. Hiçbir maddi külfeti söz konusu değildir. İyi niyetli anlatıcı olanlarla iyi niyetli dinleyiciler bir araya gelerek bu faaliyetler sürer.
Evet.
Ve sonra ayrıca Konya'da e, Sema'dan soru sorduğunuz her cumartesi günü akşam vakti e, yedi veya sekiz saatlerinde e, tak, e, saatlere göre, günlerin ayarlanan saatlere göre sema programı töreni vardır. Az da olsa başında üç beş dakikalık, beş on dakikalık bir açıklama vardır. Ve bu açıklamaların daha da genişlemesini arzu eden birisi olarak ifade ediyorum. Mesnevi'den bölümlerin daha çok gündeme girmesi açısından. İnanır mısınız? Yıllık ortalaması iki bin iki bin beş yüz. Her cumartesi iki bin beş yüz civarında kişi bu programı izlemek için Konya'da toplanıyor ve dağılıyor. Sessiz ve sakin. Kimsenin bundan öyle söylemeyelim. Çok kişinin tabii ki haberi var. Ama böyle ciddi bir beraberliğin her hafta sonu gerçekleştiğini bilmek bize herhalde neşe verir, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Verir. Evet, ülkemizde böyle derin, kültürel ve inşallah bilimsel çabalar söz konusudur efendim.
Her, her cinsten insan geliyor değil mi hocam dinlemelere? Hiç yabancılarla falan karşılaştınız mı mesela hocam?
Tabii kimi oturumlarımızda e, hani e, e, çeşitli arkadaşlar, hani doğudan özellikle İran, Türkmenistan, Afganistan, efendim e, Arap ülkelerinden, Filistin'den arkadaşlar bulunabiliyor.
Evet.
E, batıdan daha çok oralarda e, yaşamış, orada büyümüş gençlerimizden tesadüf edenler oldu. Bu gazel okumalarımızın yanında Mevlânâ ile ilgili çalışmalara bir yol gösterici olsun diye o zaman e, Osmanlı Türkçesi Mevlânâ, Mevlânâ ile Farsça diye hafta sonu çalışmalarımızda olmuştur. Sessiz ve sakin bir şekilde.
Ama bahsettiğimiz bu Konya'daki sema programlarında ise dünyanın her yerinden ve o, o faaliyetlere çokça katılmış olan, kimi zaman öncesinde de açıklamalarda bulunan birisi olarak çok mahcubiyetler hissettim.
Evet.
O da şundan dolayı. Birçok farklı ülkeden gelen kişiler var. Sadece bir veya iki grubuna ifadede bulunabiliyorsunuz.
Evet.
Çünkü çok dilli insanlar farklı bölgelerden onlara hitap edecek, onlara daha çok malumat verebilecek şahıslar ve kişiler olmalıyız ve yetiştirmeliyiz.
Kesinlikle.
Üzüntüsünü söyleyeyim ama sevinci çok büyük tabii ki. Dünyanın her kıtasından.
Kesinlikle.
Toplantı bittiğinde kimileri çok meraklı, hemence çevremizi sararak soru sorarlar.
Bunu yapmaya başladık değil mi hocam? Yani önümüzdeki günlerde bu sıkıntıyı artık kaldıracağız ortada.
Yani umarım bu hareketlilik özellikle bizim bu dil öğrenme konusundaki hassasiyetlerin, dikkatlerin artması umarım çok daha buna katkı sağlayacak. Üniversitelerimizdeki mütercim tercümanlık bölümlerinin çoğalması, aynı hususun Arapça, Farsça'da da oluşması ümit vaat ediyor.
Kesinlikle.
Sevgili gençlerimizin daha canlı ve diri olmasını burada e, ifade edeceğim.
Evet.
Onlar için bir iki cümle, yani kendilerinin ne kadar önemli olduğunu gösteren Mevlânâ diyor ki, nerede güzel konuşan birisi görürseniz dinleyicilerin etkileyiciliğindendir.
Evet.
Dinleyici önemli. Öğretmenin ciddiyeti ve samimiyeti öğrencidendir. Dinleyici istekli ve susuz olursa ölü vaiz, öğüt veren kişi konuşmacı olur diyor. İyi bir konuşmacı olur. İstekli, açıklama isteyen, öğrenmek isteyen kişiye taş, kerpiç konuşur diyor. İstek ve heyecanımızın artırılmasını ve bu heyecan ve isteğin gerçekten yol açacağını, öğretmenlerin ve kitapların o isteğin arkasında ancak yardımcı olabileceğini ifade etmemiz gerekir. Diyor ki, isteğin eteğine sıkıca yapış. Zira istek yolda iyi bir kılavuzdur.
Yani ağzınıza sağlık.
Sizlere Evet.
Mevlânâ'nın da ağzına sağlık. O kadar güzel anlattınız, o kadar güzel açıkladınız ki bize valla.
Evet.
Evet. Ben burada bir mest oldum. Burada böyle dinleyebilirdim yani uzun bir süre daha.
Evet.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Efendim, ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun.
İyilik ve kolaylıklar dilerim.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Efendim bu keyifli sohbetin maalesef sonuna geldik. Ama biz yarın aynı saatte on sekiz ile on dokuz arasında T R T Okul ekranlarında olacağız. Görüşünceye dek hoşça kalın, esen kalın efendim.